Dertsiz, tasasız, ne istediğini bilen, ne yapabileceği belli bir arkadaşla tanıştıracağım bugün sizleri. Kendisi bir robot süpürge. Roborock Q8 Max Pro. Yeni bir robot süpürge arayışınız vardır. Çok yüksek bütçelere de çıkmak istemiyorsunuzdur bu aşamada. Mutlaka videoya bir göz atın. Sizlere önemli detaylardan bahsedeceğim. Roborock da bu videoma sponsor oldu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bak öncelikle böyle bir kutuda geliyor minnacık. Her şeyi buna sığdırmışlar. O anda benim içim ısındı zaten çünkü evin her tarafı kutu doldu. Böyle küçük kutuların hastasıyız. Ancak kutu bu kadar küçük olduğu zaman tabii ki de o kutunun içinden bir toz haznesi, toz istasyonu daha doğrusu çıkmasını beklemek biraz yanlış olur. Ancak bu bir seri arkadaşlar. Bunun Q8 Max Pro Plus versiyonu da var. Mesela onda kendi istasyonu var. Gidip tozunu oraya boşaltabiliyor. Ama düz olan versiyonu yani bunun için geçerli değil. Bir gün yolu bizim bol evcilli eve düşerse ona da bakarız. Şimdi ben bu düz olan yani Q8 Max Pro modeline döneyim. Sanırım markadan yani Roborock'tan çok fazla bahsetmeme gerek yok. Robot süpürge dendiği zaman muhtemelen sizin de aklınıza ilk gelen markalardan birisidir. Bunca yıllık deneyimi de elbette bizlere hem süpürgesiyle hem de o süpürgenin yazılımıyla birlikte bizlere aktarmış. Süpürgeyi kullanırken kafa acayip rahat. Kurulum diye bir şey neredeyse yok. Elbette var. Çok basit bir kurulum var. Süpürgeyi fişe takıyorsunuz, yani istasyonunu fişe takıyorsunuz. Daha sonra uygulama sizi çok güzel bir şekilde yönlendiriyor ki yapmanız gereken sadece 1-2 ufak adım var. Burada bahsedip de sizi böyle burada uzun uzadıya tutmama da gerek yok. Bu kapağın altında bir tane QR kod var. Zaten uygulama dediğim gibi sizi yönlendiriyor. Onu okutuyorsunuz. İşlem neredeyse tamam gibi bir şey. Peki okuttuk, artık süpürgemiz evimizi temizlemeye hazır. Neler bekliyor sonrasında bizi? Uygulamadan zaten her bir şeyi kontrol edebiliyoruz. Birazdan bakarız. Dediğim gibi süpürge tozu, tüyü vesaire etraftaki pisliği kendi içerisine önce bir topluyor. Diğer bütün robot süpürgelerde olduğu gibi. Temizlik bittikten sonra manuel olarak burada bulunan kapağı kaldırıp içindeki torbayı boşaltmanız gerekiyor. İçindeki hazneyi boşaltmanız gerekiyor. Torba biraz burada yanlış tabir oldu. Torba genelde istasyonlarda bulunuyor. Bu çok zor bir işlem mi? Bence hayır. Ortalama çöpün uzaklığına göre, sizin bunu dökeceğiniz yerin uzaklığına göre 30 saniye falan sürecek bir işlem. Hem su haznesi burada, kendisi mop da yapabiliyor, yani paspas da yapabiliyor. Aynı zamanda tabii ki de dediğim gibi toz haznesi yine bu bölmede. Birkaç teknik detaya hemen bu noktada değinmem lazım. Çünkü hem fiyat olarak uygun bir süpürgeyle karşı karşıyayız hem de böyle her tarafı oyuncakla dolu bir süpürge değil kendisi. O yüzden de bu teknik detaylar da önemli olabilir sizin için. Neden oyuncakla dolu değil dedim? Çünkü hani robot süpürgeler, Roborock tarafında da mükemmel detaylı teknolojiler var. İlla ki görmüşsünüzdür, internette karşınıza çıkmıştır ama robot süpürge dendiği zaman bunun adı üzerinde zaten. İlk amacı süpürmesi. Dediğim gibi teknolojiyle donatılmış daha böyle farklı olayları olan süpürgeler Roborock tarafında var yine. Ama elbette az önce söylediğim gibi fiyat da doğru orantılı olarak artıyor. Neyse, ne diyorduk? Emiş gücü. Bildiğiniz gibi robot süpürgelerde emiş gücü PA diye bir değerle ölçülüyor. Yani Pascal değeri. Nesneleri kaldırmak, çekmek için, kendi içine doğru tozları çekebilmek için kullanılan bir birim gibi bir şey bu.
Bu değer yükseldikçe emiş gücü daha iyi bir hale geliyor diyebiliriz kısaca. Yani ne kadar yüksek Pascal değeri o kadar daha iyi bir süpürme deneyimi. Bu noktada şunu söyleyeyim, tek başına Pascal değeri böyle çok bir şey ifade etmiyor gibi gelebilir. Hakikaten de öyle aslında. Yani sadece Pascal gücü çok yüksek diye süpürge iyi olacak diye bir durum da yok. Sizin kullanacağınız zemin, robotun motor gücü, fırçalar gibi birçok farklı durum devreye giriyor ve bunların birleşimiyle birlikte güzel bir süpürgeye ulaşıyorsun aslında. Yine de Pascal değerine dönecek olursak bu modelde 10.000 Pascal değeri var arkadaşlar. Hakikaten de yüksek bir emiş gücü diyebilirim. Bazı kaynaklarda böyle 3000 Pascal üzerini yeterli bulmuşlar ama artık 2025 yılındayız. Bu tarz böyle 10.000'leri falan görmek hepimizin hakkı diye düşünüyorum. Süpürgeyi ters çevirelim, bir de bir altına bakalım. Jaws Scrapers denilen, yanlış telaffuz ediyorsam affedin dostlarım, böyle bir fırça bizleri karşılıyor. Ben aşağıya doğrusunu yazdım. Elbette amacı onca çektiği tozu, tüyü, saçları vesaire dolandırmadan toz haznesine çekebilmek. Bu arada lafı açılmışken de söyleyeyim, o çektiği tüyleri, tozları vesaire de 500 mililitrelik bir toz haznesine çekiyor. Fırçaya dönelim. Dediğim gibi iddiası üzerinde saç vesaire dolanıp bir şekilde kalmaması ki ben kullandığım süre boyunca da böyle bir şeyle karşılaşmadım. Şu an tabii ki de üzerinde böyle 1-2 tane tüy var. Bunlar çok normal ama öyle tutam tutam saçı üzerinde tutan bir fırça değil arkadaşlar. Geldiğinden beri ortalama 10-12 civarında çalıştırmışımdır. Bütün evi temizletmişimdir. Benim bu süre içindeki aslında tecrübelerimi aktarıyorum size. Dediğim gibi üzerinde böyle mesela şu an bile görüyorum. Çok ince birkaç tane tüy var ama o kadar olsun artık yani. Bizim yulaf öyle bir şeylerin üstünde kalmayı sever, canı sağ olsun diyelim. Ama hakikaten de şakası bir yana fırça vaat ettiği şeyi yapabiliyor. Alt tarafta gördüğümüz bir diğer detay bu gördüğümüz yan fırça kılları. Bunları asimetrik yapmışlar. Bu sebeple yine burada da saç toplanmadığı söyleniyor. Hani sebebi budur elbette öyle dediklerine göre ama benim de deneyimlerime göre yine bu fırçalarda da kullanım boyunca hem bir bozulma olmadı hem de üzerinde kıllar birikmedi. Uzunluğu da güzel. Tüm böyle tüyleri, tozları vesaire ana fırçaya çok kolay bir şekilde ittiriyor. Sonrasında paspasımız elbette var. Su haznesinin suyunu ekleyerek paspas yaptırabiliyoruz. Elbette artık bu aletler çok akıllı arkadaşlar. Halı gördüğü zaman paspaslama işlemini yapmıyor. Paspası bir ince böyle yukarıya kaldırıyor. Orada süpürge yapıyorsa süpürgeye devam ediyor. Vallahi bizim evde öyle çok böyle yüksek halılar yok arkadaşlar. Evdeki tahminimce en yüksek halıya da cart diye çıktı. Herhangi bir sorunla da karşılaşmadı. Yani o noktada da yine kendi evim için konuşursam bana mısın demedi. Bir halı da hangi noktadan sonra yüksek sayılır orası da ayrı bir soru işareti. Şimdi tam bu noktada ufaktan bir araya gireceğim dostlar. Çünkü böyle yerleri birazcık kirletip biraz dağıtıp sağa sola mercimek döktüm. Bizim kedilerin tüylerinden falan serpiştirdim. Öyle de bir test yapayım dedim. Bakayım sonuçlar ne çıkacak. Sonuçta ben süpürgeyi test ederken bu süpürge her gün çalıştığı için etraf temiz gibi gözüküyor. Öyle küçük tüyler, tozlar falan belli olmuyordu. Ama şimdi böyle manuel olarak sağa sola bayağı bir şeyler döktüm. Bir görmek istedim. Temizlik bitti. Mop da yaptırdım. Hemen birkaç tane veriden bahsedeyim size. Salonu tamamen temizlettim. Temizlediği alan 14 metrekareymiş ve temizleme zamanı 25 dakika sürmüş. Gece biraz geç saat olduğu için orta modda çalıştırdım. En yüksekte çalıştırmadım.
Ama gerçekten böyle çok küçük kamerada bile gözükmeyen kahve tozlarından mercimeklere kadar her şeyi halının üstündeki temizledi. Sadece ufacık bir tane mercimek parçası bırakmış. Bunu söyleyeyim. Ama onun dışında işte parkenin üzerindeki, halının üzerindeki tüyler, kalıntılar, işte ne o? Bir tane değişik bir şey var yiyecek. Tam ben de bilmiyorum da kinoa galiba. Kinoa falan dökmüştüm. Öyle küçük şeyleri falan topladı çok rahat bir şekilde. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Dediğim gibi 25 dakikada 14 metrekare alanı temizlemiş. %100 şarjda çıkarttım. %84 şarjı kalmış bu noktada. Daha sonra da yine salonun parke bölümlerini mop yaptırdım arkadaşlar. Bu mopta da yani paspas yaptırdım. 9 dakika sürmüş, toplamda 6 metrekarelik bir alanı moplamış. Burada giden şarjı da %84'tü. Şimdi şarjı daha yeni gitti. Orada doğru düzgün şarj harcamamış ki şarjı %85'e çıktı bile. Daha takalı 2-3 dakika oldu. Hemen yükseltmiş kendi şarjını. Zaten dediğim gibi pil konusunda da bir problem yok. Bitseydi bile pili gidiyor kendi kendine şarj ediyor. Sonra tekrar kaldığı yerden devam ediyor. Yani bunca şey döktüğüm salon şu an paspaslandı çok güzel bir şekilde. Zaten süpürge de önceden yapılmıştı. Siz bunu her gün çalıştırdığınız senaryoda da öyle bir tüy, toz vesaire etrafta görme olasılığınız zaten çok düşük. Şöyle bir durum da var. Aklıma gelmişken burada belirteyim. Parkeleri falan böyle isterseniz parke yönüne göre temizleyebiliyor. Bu ne demek? Buraya böyle çok çirkin bir animasyon yapacağım. Zaten çok daha iyi anlayacaksınız ama parkelerin çizgisini böyle dikine doğru temizleyebiliyor. Böylece aradaki tozları falan çok daha rahat alabiliyor. Buradan Pixar'a da iş başvurusu hayırlı uğurlu olsun diyelim. Elbette lidar sensörü falan filan lidar diyelim. Yani lidar sensörü de standartlaşmış şeyler bu tarz ürünlerde. Haritalandırmada, yer yön bulmada falan kendince böyle güzel bir rota oluşturup hem pilini en verimli şekilde kullanıyor hem de tabii ki temizliği de en doğru şekilde yapmaya çalışıyor. Videonun başında demiştim uygulama tarafını beğendim diye, hakikaten de uygulamayı bayağı sade yapmış. Ben ilk defa Roborock'ın, yanlış hatırlamıyorsam ilk defa diyeyim, bir süpürgesini kullandım ama ilktir ya. Olsa hatırlarım yani. Elbette uygulamanın sade ve stabil çalışıyor olması inanılmaz önemli. Açtın uygulamayı, her şey çok net bir şekilde karşında. Öyle grafiklerle sağdan soldan bir şey fırlamayla falanla filanla doldurmamışlar. Temizle, paspasla ikisini beraber yap. Haritalandırmayı zaten ilk kurulumda yapıyoruz. Bölge seç, oda seç, işte görünmez duvar ekle falan filan, bu tarz şeyleri en basit şekilde karşımıza koymuşlar. Bazı süpürgelerde uygulama işi cidden çok karışık olabiliyor. O bölümü güzel kotarmışlar. Yine unutmadan söyleyeyim, süpürgemiz bayağı bağıra bağıra Türkçe konuşabiliyor. Hani çok yüksek ses çıkartabiliyor. Onu tabii ki de kısabiliyoruz istersek ama en yüksek seste muhtemelen gece komşuları rahatsız edebilir.
Çöp kutusu ve su haznesi birleşik ünitesi takıldı. Temizlik başlatılıyor. Duraklatıldı. İstasyona geri dönülüyor.
Pil tarafından da bahsedeyim. Bunu biraz böyle deneyimle karışık anlatmaya çalışacağım. Benim evim ortalama 100 metrekare arkadaşlar. Ancak temizlenebilir alan elbette çok daha az. Mesela balkona çıkamıyor sonuçta. Onun dışında işte tuvalete girmiyor. Sokak kapısının etrafında dolaşmıyor. Ya da ne bileyim bizim koltukların altında bir yükseklik yok. Oraya normal olarak giremiyor. Yani süpürgenin girebileceği alanlar epey de daralmış oluyor. Kağıt üzerindeki veri, yani web sitesinde yazan veri, tek pille 180 metrekarelik bir temizlik alanı oldu.
Ancak ben video çekmeden önce baktım, hangi modda olduğu belirtilmemiş. Muhtemelen ya ortadır ya ortanın bir tık altında bir moddadır. Ben testlerimi en yüksek emiş gücünde yaptım arkadaşlar. Elbette bu mod gece çalıştırmak için çok uygun değil. O zaman biraz sessiz çalışıyor çünkü abanıyor yani. Bu modla birlikte benim evimi tamamen temizledi. Yani pili bitirmeden temizledi. Ortalama %25 civarında, 30 civarında bir şarjı kalmıştı gibi hatırlıyorum. Yani pil bitmeden temizliği tamamlayıp geriye döndü. Bir kere de çok az bir şarjla çıkarttım temizliği. Bir test edeyim bakayım ne olacak dedim. Temizliğin ortasındayken şarjı bitti. Ne yaptı? Benim dedi şarjım bitti. Bana biraz müsaade et, ben bir dolayım. Sonra temizliğe yetecek kadar şarjım olduğunda çıkar hallederim. Seni de hiç bulaştırmam dedi. Yani demem o ki eviniz çok büyüktür. 180 metrekare, 200-250 metrekaredir. O zaman şarjı bitse bile temizlik anında size hiç bulaşmadan gidiyor, kendi kendine her şeyi hallediyor. Şarjını oluyor, tekrar çıkıyor. Yani o temizliği tamamlamadan salmam ben diyor. Yine adını yanlış hatırlamıyorsam Reactive Tech diye bir sistem var ki zaten evet doğru hatırlıyorum, burada da yazıyor arkadaşlar. Bu da yoluna çıkan engellerden kaçınmasını sağlıyor süpürgemizin. Yine yoluna bir engel çıktıysa uygulamada size bunu bildiriyor. Kablolarla ilgili ben bazen robot süpürgelerde problem yaşayabiliyorum. Bunda öyle çok büyük bir dolanma vesaire gibi bir sorunla karşılaşmadım. Ama tabii ki de robot süpürge hatta kurulumdan önce bile size diyor ki ortalıkta kablo falan varsa onları kaldırın, ne olur ne olmaz diyor. Bu arada markadan şöyle bir bilgi de geldi, onu da aktarayım. Euromonitor verilerine göre dünyada ciro bazında birinci robot süpürge markasıymış Roborock. Şimdi yavaştan sözün özüne doğru isterseniz bir geçelim. Şimdi internette böyle araştırma yapıyordum süpürgelerle, genel süpürgelerle alakalı farklı ne anlatabilirim sizlere diye, özellikleri dışında robot süpürgeleri böyle beyaz yakalı eğlencesi gibi gören bir insan topluluğu varmış. Evet, bu tarz ürünler bence de eğlence. Ama siz iştesiniz, çok yoruldunuz, çok fazla çalıştınız ve o işten kalan azıcık zamanınızı da ortalığı süpürmeye vermeyin. Eğlencenize, keyfinize bakın diye üretilmiş cihazlar olarak görüyorum ben bunları. Yani bir eğlence varsa ortada, evet ben süpürgeyle uğraşmazken, ortamı süpürmekle uğraşmazken bir robot süpürgenin beyin yerime çalışması, ben de o sırada o azıcık vaktimle kendi hayatımla ilgili bir şeylerle uğraşmak. Mantık bu yani. Çok uzun anlattım ama meseleyi anladınız sanırım. Yani 2025 yılındayız. 50 saniyelik Reels videosunu bir de izlerken 2x hızında izliyoruz. Her şey çok daha hızlı tüketiliyor artık ve niye böyle bir imkanımız varken kullanmayalım? Yani maalesef herkesin öyle çok fazla her gün süpürge yapabilecek durumu, zamanı olmayabiliyor arkadaşlar. O yüzden robot süpürge alanları sevin. Onlar yoğun çalışan insanlar. Roborock Q8 Max Pro da tam olarak buna hizmet ediyor aslında. Derseniz ben temizlik yaptıktan sonra bu toz haznesini her seferinde boşaltmakla uğraşmak istemem. O zaman videonun başında söylediğim gibi Plus versiyonuna da bakabilirsiniz. Ama inanın bu toz haznesini boşaltmak öyle atla deve bir şey değil. Hakikaten 30 saniye civarında halledebileceğiniz bir iş. Sonuçta koskoca evi sizin yerinize temizlemiş. Onu da Yapılabilir olarak düşünüyorum. Bunun dışında fiyat olarak da şimdi güncel fiyatını söylersem belki videoyu 3 ay sonra izleyeceksin. Değişebilir. Ben aşağıya bir link bırakacağım. Oradan bir göz atabilirsin. Elbette şu an güncel fiyatı üzerinden konuşursam o parayı küçümsediğim için değil ama genel robot süpürge fiyatlarını düşündüğümüz zaman ortalamanın altında bir fiyat gibi geliyor. Yani fiyatı uygun arkadaşlar. Yani 3 aşağı 5 yukarı robot süpürge fiyatları belli. Ona benim yapabileceğim bir şey yok. Kullanırken keyif aldığım, ben kullanmadım zaten, kendi kendini kullanıyor da ne vaat ediyorsa onu da veren bir robot süpürge oldu aslında. Muhtemelen video yayınlandıktan sonra, yani siz bunu izlerken bir süre daha bende kalacaktır bu robot süpürge. Aklınıza takılan bir şey olur. Alma niyetiniz vardır. Abi ben şurasını tam çözemedim ya da mutlaka şuna da bak videoda atlamışsınız dediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda da yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. O zaman burada da bu videomun sonuna gelebilirim. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.